Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in 2019 yılında Isparta Belediyesi'ne bağışlanan Audi A8 aracı gündeme taşıyarak yaptığı açıklamalara son noktayı AK Parti Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz koydu. Başkan Başdeğirmen'e Isparta halkından destek açıklamaları devam ederken AK Parti Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin hibe kabulünün altına imzasını attığı meclis kararını paylaştı. Milletvekili Gökgöz, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in ne yaptığını ne söylediğini bilmediğini belirterek, çamur at izi kalsın siyasetinin hiçbir yere varmayacağını belgeleriyle ortaya koyduğunu kaydetti.
Yaklaşık 5 yıl önce belediye meclisinde alınan karar gereğince belediyemize hibe edilmiş olan Audi A8 maalesef bugün tekrar gündeme getirildi. Ancak bunun 5 yıl önce yaşanmış bir hadiseyi tekrar gündeme taşımaktan imtina etmeyen CHP'nin çeşitli salvolarıyla karşı karşıya kaldığımızın farkındayız. Gündemi değiştirmek isteyen bir CHP var karşımızda. Evet, ne söylediğini, ne yaptığını bilmeyen bir genel başkandan bahsediyorum. Dolayısıyla bu Isparta Belediye'mize kadar uzanmış olan çamur at tutmazsa izi kalsın siyasetinin hiçbir yere varmayacağını bugün belgeleriyle ifade etmiş oldum. Dolayısıyla biz abdestimizden şüphemiz yok ki namazımızdan şüphemiz olsun diyerek bir ifadede bulundum. Dolayısıyla CHP'nin gündemi değiştirmekten, gündemi Isparta Belediyesi'ne sıçratmak istemesinin farkındayız. Dolayısıyla biz yaptığımız işlerin tamamından dolayı halkımıza vereceğimiz cevabımız hazırdır. Dolayısıyla bizim abdestimizden şüphemiz yok ki namazımızdan şüphemiz olsun.
İki dönemdir seçilen Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in yaptığı hizmetlerin ortada olduğunu vurgulayan Milletvekili Gökgöz, bizim baklava kutularıyla, para kulecikleriyle işimiz yok dedi.
Yani iki dönemdir seçilmiş olan bir belediye başkanımızın yapmış olduğu icraatlar ortada. Tabii ki beraberce hizmet ediyoruz şehrimize. Biz aziz milletimize şunu söyledik. Dedik ki işimiz hizmet, gücümüz millet dedik. Milletimizden almış olduğumuz güçle milletimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bizim herhangi bir baklava kutularıyla ya da şaibeli işlerle ya da şaibeli ihalelerle, para kulelcikleriyle işimiz yok. İşimiz hizmet, gücümüz millet. Sadece ve sadece biz bu millete hizmetkar olmaya geldiğimizi ifade etmiştik. Bundan sonra da sadece ve sadece milletimize hesap verir noktada hareket etmeye devam edeceğiz.